Görmüş olduğunuz yer Mescid-i Aksa'nın eski kadim şehri giriş kapılarından Aslanlı Kapı. Kanuni Sultan Süleyman döneminden beri mevcut olan kapılar. Burası ise Babur Rahme mezarı diyor yukarı baktığınızda. Neden Babur Rahme? Çünkü burada bir kapı vardı. O kapı neydi? Ses yankı da yapıyor burada tavandaki bakırlara gidince. Neydi bu? Yahudilere ve Hristiyanlara göre Mesihlerinin geleceği bizim için Hazreti Davud Aleyhisselam'ın tövbesinin kabul edilmiş olduğu yerdi. Burada ve arka tarafta devam eden yerde dikkat ederseniz Müslüman mezarlıkları olduğunu anlayacaksınız. Çünkü üzerlerinde El Fatiha yazan Arapça kelimeler olduğunu göreceksiniz. Demek ki burası bize ait olan mezarlık. Zeytin Dağı'nın eteklerine gelmeden kimler mezarlıklarını seçmişti? Yahudiler bizim mezarlığımız var diyordu. Aşağı doğru indiğimizde kimlerin mezarlıkları vardı? Tam Mescid-i Aksa'nın dibinde, Kudüs'ün çevresini kapalayan, surların dibinde hala daha nöbet tutar gibi duranlar kimlerdi? Müslüman mezarlıkları. Çünkü burada hem sözler hem mesajlar birbiriyle yarış halinde. Burada bizim için onlarca, belki yüzlerce sahabenin kabri şerifinden bahsetmek mümkün. Ancak biz iki tanesini özellikle ziyaret edeceğiz. Onlar da hemen köşede bizi bekliyor. Ama güneş olduğu için kısaca burada konuşacağız ve öyle selamlamaya geçeceğiz ki sizleri hüzünlendirmemek için. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde 638 yılında, ta biraz da önce gidelim. Mübarek peygamberimiz ne zaman dünyalarını değiştirdiler? 8 Haziran 632'de. 8 Haziran 632'de Er-Rafikal A'la diye peygamberimiz en yüce dostlar diyerek mübarek varlığını, varlığının sahibi Rabbimize arz ettiğinden sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh döneminde fetihler devam etti. Filistin, Ürdün, Suriye'ye dahil Ermenistan'a kadar giden fetihler gerçekleşti. Ancak Kudüs'te alınmamıştı. 638'de, yani Efendimiz'den yaklaşık 5,5 sene kadar sonra 638 yılında Amr bin As komutanlığında Peygamberimizin de bir yandan müjdesini görmek isteyen sahabelerle dolu ordu, tabi'in, tebe-i tabi'in buraya geldiler. Bir ay kadar bir kuşatma oldu. O kuşatmanın sonunda teslim olmayı kabul etti. Buradaki şehrin idarecisi konumundaki Sofranyus isimli Hristiyan işte papazları. Sofranyus'un bir ricası, bir isteği, bir talebi vardı. Biz teslim olacağız ama size değil Medine'deki halifeye teslim etmek istiyoruz. Şimdi orada kim olursa olsun farklı bir cevap verebilirdi. En azından bugünkü mantıkla bir aylık size abluk almışız. Konuşmak istiyorsan önceden çağırabilirdin. Ya da niye o gelsin koskocaman halife senin ayağına? Seni alalım, ellerinden bağlayalım, ırgatlarla arkadan böyle bağlayalım. Seni götürelim Medine'ye, o senin hakkında konuşsun denilebilir. Buna rağmen İslam ile yücelmiş ve büyümüş olan bu mübarek zevat, ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu muhteşem bir olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın rahle-i tedrisinde yetişmişler. Ki Allah o peygamber için İnneke le ala hulukin azim. Sen en yüce ahlak üzeresin diyor övmüştür. Kendisini Allah Azze ve Celle nasıl tanıtıyor bize ilk başta? Kur'an-ı Kerim'i açtık. İlk çıkan sure ne?
Fatih.
İlk ayet. O inen ilk ayet. Kur'an'ı açtığımızda dizilişte. Şimdi bir iniş var, sırası biliriş var. Bismillahirrahmanirrahim. İlk inen ayet değil, sıralışta Kur'an'ı açan bir insan, Müslüman ya da gayrimüslim, ilk karşına çıkan ne? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Dünyada kafir mümin ayırt etmeden herkese fırsatlar, imkanlar sunacak kadar cömert ve merhametli olan Rahman, ama ahirette sadece davetine icabet edenlere merhamet edecek olan Rahim Allah'ın adıyla şu olmasını bekleyebilirdim. Kafirleri kahreden, münafıkları katleden, zalimleri yerle yeksan eden, soylarını kurutan ve bunu emreden Allah'ın adıyla ya da cihadı emreden Allah'ın adıyla ya da şiddeti emreden Allah'ın adıyla ya da dayakı cennetten çıkaran Allah'ın adıyla, haşa. Değil mi? Dayak cennetten çıkma diyorlar. Böyle bir şey yok aslında. En nihayetinde Rahman ve Rahim ismiyle başlıyor ve kendini ilk sıfat olarak nasıl tanıtıyor? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Tüm alemlerin Rabbi olarak tanıtıyor. Peki peygamberimizi nasıl tanıtıyor?
Alemleri
وما أرسلناك.
Rabbul Alemin olarak kendini tanıtan Allah وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ diye müezzinler bazen bunu okurlar Enbiya suresinden değil mi? Biz seni alemlere rahmet ol. Alemlerin Rabbi tüm alemlere rahmet olarak gönderdi peygamberinin en güzel ahlakla yetiştirdiği talebesi ki en celallerinden Ömer radıyallahu anh. Yani bir kimse dese ki Ömer çıkacak Medine'den radıyallahu anh, gelecek buraya sırf bir papaz, gavur, kafir, gayrimüslim. Onun, yani bugünkü tabirle yorumluyorum. Tabii ki biz burada kimseyi belli bir kıvamda eleştirmiyoruz. Çağırmış, ben niye onun ayağına gideceğim? Kaldı ki her zaman İslam izzetlidir. Zelil olan ayağına gitmez kardeşim. Hani anlaşma yapıyorlar ya bazı devlet liderleri. Ben o gavurun oturduğu masada oturmam. Ben onun oturduğu karşıda oturmam. Ben Hazreti Ömer'in ayağının altını öperim. Ben onun hiçbir şey değilim yani. Buna rağmen Hazreti Ömer radıyallahu anh kalkıyor. Ordularla da gelmiyor. Zaten ordular burada da. Gelirken şöyle ihtişamla dağdan taştan insanlarla da gelmiyor. Kendisi ve köle Salim'le geliyor. Mükebbire Dağı'nın olduğu yerden Kudüs'ü görünce Allahu Ekber diyor. Diyor ki sıra sende Salim diyor. Yanındaki bineğe de o biniyor. Binerken de alaca atla gelmiyor böyle şaha kaldırıp da. Herkesin ümit kestiği anda ışığın doğduğu yere bakarsın böyle. Yüzüklerin Efendisi'nde bir anda şey gelir ya, Gandalf gelir. Tek başına atını şaha kaldırır. Ya da böyle herkes öldü derken Ertuğrul gelir atını şaha kaldırır. Ertuğrul gelir arkadan bir tane müziği verirler. Sahaya giriş yapar. Öyle değil, bildiğin küçük bir tane merkeple beraber geliyor.
Merkep.
Halife bu mu? Nasıl böyle olabilir? Bir de ayaktaki o mu bu mu, bir insanlar böyle manevi bir tokat altında. Bir tokat haline geliyor insanlar. Bekleme böyle bir şey. Şimdi insanları Kendi kızını, kız evladını öldürecek kadar vahşileşmiş bir toplumdaki fertleri dönüştüre dönüştüre bu kadar eritip bitiren tek bir sistem, tek bir ideal, tek bir kanun, tek bir anlayış vardır. O da İslam dinidir. Hazreti Ömer buraya geliyor. Yanında tabi sahabeler de var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan Hendek Savaşı esnasında buranın müjdesini duyup gelenler var. Mesela Bilal-i Habeşi gitmiş Şam'a, zaten Efendimizin ardından dayanamamış. Hazreti Ebubekir demiş ki, bak burası beni hep böyle şey yapıyor. Şöyle bir derin nefes alayım da kendime hakim olayım. Yoksa böyle zor tutayım ağlamamak için. Medine'den gidiyor. Hazreti Ebubekir diyor ki gitme diyor. O da diyor ki ben Resulullah'ın müezziniyim. Ondan başka kimseye müezzinlik yapmak istemiyorum diyor. Diyor ki ne olursun kal. Cevap şu, diyor ki ey Ebubekir diyor, eğer diyor beni Allah için azat ettiysen bırak gideyim. Eğer kendin için azat ettiysen tamam kalayım diyor. O zaman diyor tam git diyor Hazreti Ebubekir de. Şam'a yerleşiyor. Ne zamana kadar? Bir gün rüyasında peygamberimizi görüyor. Bilal bizi ziyaret etmeyecek misin diye. Geri geliyor Medine'ye. Tabi Efendimizin kabri şerifi öyle duvarlarla çevrili değil. Toprağa sarılıyor böyle. Yüzünü gözünü. Orada daha henüz Bilal'i hatırlayamayan, tanımayan sahabe çocukları. Ne yapıyorsun sen, yaptın doğru değil diye böyle hemen müdahale ettiklerini. Siz kimsiniz ki dostumla arama giriyorsunuz diye. Bir bakıyorlar ki Bilal Habeşi yalvarıyor, Hasan Hüseyin elini ayağını öpüyor, ne olursun diye bir ezan oku. Eşhedü enne Muhammed Resulullah da takılıyor. Bırakıp gene kalkıyor gidiyor. Ta ki Kudüs'ün fethini duyduğu zamana kadar. Resulullah'ın haber verdiklerinin hepsini hayattayken gördü. Çoğuna şahit oldu. Buna da şahit olacağım diyor. Çıkıyor. Fetih ordusuyla o da geliyor. O da fethiye katılıyor. Belki şu surun hemen dibinde, çünkü o surların olduğu, neyse bu surlar her ne kadar Kanuni'nin restore ettiği surlar olsa da ondan önce de burada surlar var. Burada Bilal Habeş'in fetih ezanı okuduğunu düşünün böyle. Eşhedü en la ilahe illallah diye peşinden başlıyor. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Onda zor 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 o fethi. Hendek Savaşı'nda açlıktan karınlarına taş bağladığı anda fethi müjdelen peygamberin müjdesini görmek muhteşem bir duygu. Bunu yaşayan sahabeler de var. Kim? İşte ileriden göreceğimiz Ubade bin Samit onlardan birisi. Kendisi Bedir'de, Uhud'da da, Hendek'e katılmış. Düşünsenize peygamberle beraber 3500 kişisiniz. Hendek kazmışsınız. Karşıda 10.000'e yakın müşrik var. Arkada da Yahudiler var. Beni Kureyza saldırı altındasınız. Peygamber diyor ki Allah diyor size Yemen'in fethini, Sasani'nin fethini verecek. İşte Roma'nın fethini verecek. Oradasınız ve yıllar geçiyor. Çok da geçmemiş yani. 625'lerden 638'lere 10-12 yıl falan geçmiş ve siz buradasınız, fethi görüyorsunuz.
Übade bin Samit onlardan, Şeddat bin Evs'in babası da Evs bin Sabit, o da kendisi Uhud şehitlerinden buraya gelmişler. Burada yatan onlarca şehitlerden, şehit sahabeden sadece iki tanesinin makamı burada. Daha çok ama çok şey konuşmak, derdimi böyle size anlatıp size de dertlendirmek istiyorum bu konularla alakalı ama bakıyorum vaktimiz az. Gidelim kendilerini bir selamlayalım. Ondan sonra ayrılalım. Burada tabii bir sürü dedemiz var. Belki içimizden kaç tanemizin dedesi belki burada yatıyor. Belki 1914, 15, 16, 17'deki çıkan harplerde, Birinci Cihan Harbi'nde 16'da 17'de belki burada şehit olan dedelerimiz, amcalarımız, akrabalarımız, ailelerimiz var. O yüzden sahabe-i kiramın kabri şeriflerinin hemen yanı başında. Yani dikkat çeken şey şu. Mesela ben Adnan olarak diyorum ki işte Medine'de bir evim olsun, orada yaşayayım. 5 vakit Mescid-i Nebi'de ibadet edeyim. Ondan sonra orada vefat edip Baki kabristanına defnedeyim diye oraya gitmek hesabındayım hep. Ya ben oraya gidip vefat etme hesabındayım. Oradaki sahabe sen kalk, gel burada vefat et. Ya bir sıkıntı var bu işte. Benim gidip ölmek istediğim yerden o niye gelip burada vefat ediyor? Çünkü sahabe olmak bunu gerektiriyor. Ya Ebu Ayyub el-Ensari'nin 90 küsur yaşında ya Bedir'e, Uhud'a katılmışsın, Hendek'e katılmışsın, hakkınızda ayetler inmiş, Allah razı, Resul razı, daha ne istiyorsun? Durmuyor. Ölüm onları yolda bulsun istiyor. Her yerde bir sahabe kabri o yüzden görüyoruz. Çin'de bile Sa'd bin Ebi Vakkas'a ait makam var. Allah alem neslinden hangisi gitti oraya? Ya da bir sahabe vardı da aynı kabileden olduğu için mi onu koydular? Burada gördüğünüz üzere Ubade bin Samit Hazretlerinin kabri şerifinin olduğu yer. Biz burada bulunan bütün sahabe-i kiramın hepsini topluca selamlamış, hepsini tek tek ziyaret etmiş gibi ruhu şeriflerine dualarımızı arz etmek adına selamımızı verelim bütün hepsinin üzerine. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyküm ya dar kavmi mu'minin. İnna inşallah bikum lahikun. Entum selefuna ve nahnu bil isr. Yaghfirullahu lana ve lekum ve yerhamullahu mustakdemine minkum vel mustakhirin. Ve nes'elullahu lana ve lekumul afiye. Rabbena ighfir lana ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman. Ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Peygamberimiz Uhud'da, Bedir'de ve özellikle de Baki'de şehitleri ziyarete gittiği zaman hep şu ayeti oraya sıkıştırırmış. Onu şunu söylüyor. Selamun aleykum bima sabertum fe ni'me ukbettar. Ra'd suresinde karısıyla, çocuğuyla, eşiyle, çocuklarıyla cennete gireceklere meleklerin vereceği ifadeymiş bu. Peygamberimiz de onlara bunu söylüyor. Sabretmenize karşılık selamla cennete, selametle cennete girin ayetini okuyor.
Allahümme afirle hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve kabirina ve sagirina ve zekerina ve ünsana. Allahümme nahyaytehu minna fe ahyihi alel iman teveffeytehu minna teveffeytehu alel İslam. Allahümme gfiril mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mucibet da'avat ya Rabbel alemin. Ya Rabbel alemin erhamer rahimin. Şurada mübarek sahabe-i kiramın Ubade bin Samit'ten Şeddat bin Evs'e, burada bulunan bütün ismini bildiğimiz bilemediğimiz sahabelerden, atalarımızdan şehitlere, şühedalara kadar, burada huzurlarında hemen yanımızda kabri bulunan Hazreti Süleyman'dan ilerideki Hazreti Davud'a, burada ismini almış olduğumuz ziyaretine baktığımız Hazreti Meryem'den semavatı yükseltmiş olduğun Hazreti İsa'ya, Peygamberi İzam'ın ayaklarının ve kademlerinin şahidi olan bu topraklarda ilahi kelimetullah için, din için, kitap için, rızan için şehadet şerbeti içmiş ya da istikamet üzere ömür sürerek sana ulaşmış olan cümle büyüklerimizin hepsine rahmet eyle. Derecelerini aileyle, makamlarını yücelt. Onları ziyaretle bizleri şereflendirdiğin gibi Ya Rabbi cennette de onlarla beraber olmayı nasip eyle. Bize 5 vakit namazda her rekatta Fatiha okumayı emretti Peygamberin. Orada biz diyoruz ki ihdina sıratal mustakim. Rabbim bizi doğru yola ulaştır. O yol kimin yolu? Sıratal lezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verilmiş olanlar. Kim bu nimet verilmiş olanlar? Nisa suresinde ve men yuti'illâhe ve rasûl fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve sıddîkîne ve şühedâi ve sâlihin. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse en'amallahu aleyhim. Biz ne demiştik? En'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ulaştır diyorduk. Kimmiş onlar? En'amallahu aleyhim minen nebiyyin. Peygamberler. Minen nebiyyin ve sıddıkîn. Sıddıklar, doğrular, imanında, amelinde, hayatında doğrular. Ve şüheda, şehitler ve salihin ve salihler. Onlarla beraber burada olmak için sevgimizle buradayız. Bu sevgimizin hatırına ya Rabbi sen onların yaşadığı gibi şerefli, bereketli, huzur dolu, esenlik dolu, kutlu bir ömrü bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Son anımızda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek imanı kamil emanet teslim etmeyi, kabrimize sualler, melekler geldiğinde men rabbuk ve men nebik ve men dinik diye sorduğunda şu sahabenin verdiği cevapları ki öyle umuyoruz. Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Nebim işte şu zat Hazreti Muhammedun Emin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyerek Cemal-i Mustafa ile müşerref olarak kabrimizin cennet bahçelerinden bir bahçe olmasını nasip eyle ya Rabbi. İsraf-ı sure üfürüldüğünde herkes kaçtığında şu mübarek sahabelerin ellerinden, eteklerinden, peygamberlerin ellerinden tutarak, mübarek peygamberimizin civarından bulunarak Livahil Hamd isimli sancı altında toplanabilmeyi, ağzımız şimdi bile kuruduğunda dillerimiz damağımıza yapışıyor. Bize Havz-ı Kevser'den kana kana içmeyi ve tenezzül lütuf ihsanı bulunursan içirmeyi ihsan eyle ya Rabbi. Amel defterimiz geldiğinde ikra kitabek kafa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Oku kitabını bak neler neler yapmışsın diye. Ne kebirini ne sagirini ne küçüğünü ne büyüğünü unutmadan her şeyin tek tek yazıldığı o günde. Ya Rabbi tövbemiz hatırına, imanımız hatırına, şuradaki şu bekleyişlerimiz, ziyaretlerimizin hatırına hatalarımızı setret.
Günahlarımızı affet. Bizi de istikamet, ikram et ya Rabbi. Bunun bereketiyle amel defterimizi sağımızdan alıp dün okuduğumuz Vakıa suresindeki gibi ashab-ı yeminden olmayı nasip eyle. Sıratın başına geldiğimizde, sıratın karşısında cennet gözüktüğünde ilk sual imanı atlatabilmeyi, sonra namazı atlatabilmeyi, sonra zekatı, orucu atlatabilmeyi, bunlar da eksikli olduğu için cehenneme çekilenlerden olmaktan olmayı bize muhafaza et. Ya Rabbi sıratı yıldırım gibi geçecek, yalan söylememiş, kul hakkına girmemiş, kimsenin izzetine, irfetine musallat olmamış, hayır ve bereket üzere güzel bir ömür sürmüş bir hayatın sonunda yıldırım gibi cenneti geçmeyi, cennetin 8 kapısının da gel dediği, udhuluha biselamin aminin diye camilerin kapısında yazdığı ayetteki gibi selametle gir. Zalike yevmül hulud, sonsuza kadar senin burası hitaplarına mazhar olmayı ama şöyle geri baktığımızda da sevdiklerimizden, eşimizden, çocuklarımızdan bir kimseyi dahi cehenneme sakraçlarla tutulup çekildiğini görmeyi nasip etmeden cennetlere girmeyi nasip et. Efendimizin sahabeye verdiği selamdaki gibi. Selamun aleykum bima sabartum fe ni'me ukbattar. Selam size, haydi girin bugün artık cennetlere dedi. Ve men salaha min abaihim ve ezvacihim ve zurriyatihim. Eşiyle, çocuklarıyla, bütün akrabasıyla cennete girenlerden olmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin ya mucibes sa'ilin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha salavat.